Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlarım, sizlerle birlikte topluluk kısmında biliyorsunuz bir anket yaptık ve videoların yayın saati olarak da en uygun zaman dilimini ben saat 9 ile 10 arasında baz almaya çalışıyorum. Yani akşam saat 21 ile 22 arasında ne yapıyoruz? Tarot Enerjisi YouTube kanalımızda burada buluşuyoruz. Canlı yayınlarla ilgili olarak arada bir sesim gidip gelebilir. Kusura bakmayın, özürler diliyorum. Çünkü çok konuşuyorum. Ben normalde bundan 15-20 sene öncesine kadar çok fazla konuşmayı seven bir insan değildim. Ne zaman ki tarotla tanıştım, astrolojiyle tanıştım, çenem düşmeye başladı. Her neyse. Bugünkü açılımımızın konusu ne? Bugünkü açılımımızın konusu, evet arkadaşlar, Yengeç Burcu'nda bir dolunay ya da yeni ay varmış 10 Temmuz'da. Neden tutukluk yaşadığımı da anlamış bulunuyorum. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi ne bekliyor? Sizden beklentisi ne? Ne umuyor? Niçin böyle geleceğim geleceğim diyor, gelmiyor? Neyin dönüşümünü yaşamaya çalışıyor? Birlikte bunlara bir bakacağız. Sizler de şöyle güzelce ne pozitif enerjilerinizi gönderin. Bu arada isterseniz bu kısımları atlayabilirsiniz. Ya da benimle birlikte sizler de enerjilerinizi göndererek nasıl diyeyim, daha güzel uyumlanmaya da çalışabilirsiniz. Hepsiyle uyumlanmaya çalışmayın. Çünkü buradaki mesajların hepsi birebir hepinizle uymayacaktır. Almanız gereken kısımları almaya çalışın. Hani sizin durumunuza, sizin nasıl diyeyim, niyetinize uygun olan mesajları almaya çalışın. Çok da fazla zorlamayın zaten kendinizi. Sonuçta bu bir kolektif açılım. Zamansız zamana ait bir açılım. Ne zaman açıp izlerseniz o an için zaten yine niyetinizi alarak buradan almanız gereken mesajları rahatlıkla alabilirsiniz. Bir bakalım neyi bekliyor, ne yapmak istiyor, nelerin peşinde? Birlikte bir bakalım. Kartların içine sanki bir tane farklı bir kart mı girmiş? Aa, evet, buldum. Değnek şövalyesi girmiş arkadaşlar araya. Demek ki bu insan Koç, Yay, Aslan enerjisinde olabilir. Bakın burçlarında olabilir demedim. Koç, Yay, Aslan enerjisinde olabilir. Hızlı, ani gelişen haberler ve adımlar. Biz bunu bir kenara not alalım. Arkadaşlar bir karar verdim. İnşallah masamı değiştireceğim. Bu masa da dar gelmeye başladı bana. Tarot koleksiyonumdan sonra bu sefer masa koleksiyonu yapacağım. Öyle gözüküyor. Sığmıyorum. Yani kartlarım sığmıyor. Biraz daha geniş bir şey. Biraz daha Güzel bir şey almayı düşünüyorum. Gözüme bir tane kestirdim ama bakalım nasip. Bu pandemide nasip. Aa, benim şurada ruh eşi ikiz ruh şeyim var, kartlarım var. Ben bunlardan dedim mesaj alırız ama olsun. Bunları da ben dahil edeyim. Arkadaşlar ruh eşi ya da ikiz ruh sürecinde olmanız şart değil. Önemli olan gerçekten de bu aklınızdaki kişinin bir anda bir atağa geçerek büyük bir cesaretle, büyük bir özveriyle gelip sizden özür dilemesi ve size karşı gerçekten de bütün sorumluluğunu alması. Bu önemli. Hani gelmesinden ziyade tekrar önceki hatalarını <clears throat> yenilememek için, tekrar aynı şeyleri yaşatmamak için ne yapması gerekiyor? Çaba göstermesi gerekiyor. Hani evet ben bu desteği kullanıyorum ama illa yani ikiz ruh ya da ruh eşi bağlantısında olmanız şart değil. Hayır, zaten ruh ikiziniz olsa ne olacak? Gerçekten yani bunun farkında olan bir kişi olsa zaten şu an neyle meşgulse bırakır ve gelir. Demek ki farkında değil bazı şeylerin. O yüzden belki de çok fazla beklenti geliştirmeye çalışıyor. Cesaret edemiyor. İşte ben öbür tarafı bırakırsam bu tarafa yönelirsem nasıl olur? İki arada bir derede mi kalırım? Ne yaparım, ne ederim? Yani biraz anladığım kadarıyla arkadaşlar bu aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi var ya, özgüven problemi de yaşıyor olabilir. Var çünkü öyle. Hani yapayım mı yapmayayım mı? Gideyim mi gitmeyeyim mi? Ya git işte, daha ne bekliyorsun? Al dönüşüm. Yol ayrımı, devam etmek, engeller. Al buyur. Ne bekliyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun diye sorduk. Dönüşmeye çalışıyorum diyor. İyi, dönüş bakalım. Ay. Oo. Aa, buraya iki tane birden gelmiş. Balık mesela. Aa, ben bunu alıp kabul ederim ki. Samimiyetimi seven, benimle birlikte aynı frekansta olan arkadaşlarım. Hepinize kucak dolusu sevgiler ve bolca pozitif enerjiler gönderiyorum. Ben de aynı frekansta olmanıza gerek yok. Olabilirsiniz de, memnun da olurum. Ama ben gerçekten de tarafsız bakıyorum yani. Objektif olduğu gibi böyle kibir, ego, işte yanlış yönlendirmelere girmeden. Ay çok konuştum yine. Aralarda da yani kendimi ben de keşfediyorum.
Benim bir aralar eril enerjim çok yüksekti. Sonra dengeleme şeyine girdim. Çalışmalarına. Çok şükür. Zaten cicilerimden, bicilerimden, takılarımdan da belli. Dişil enerjimi biraz daha dengeledim. Şimdi arkadaşlar öncelikle aklınızdaki, kalbinizdeki kişi bir dönüşüm süreci içerisinde ve sizinle olan bu ayrılığın, bu uzaklık mesafenin daha doğrusu size karşı, sizinle bu insan arasında bazı uzak mesafeler, yol ayrımları, zorlu süreçleri var. Ve bu zorlu yollardan bir şekilde de olsun artık yani geçmesi gerekiyor. Yani aranızda aslında çok da fazla böyle aşılması gereken dağlar, tepeler yok. Sadece bu insanın artık şu an sizi bıraktığı sürümceme içerisinden çıkması gerekiyor. Artık yani birçok şekil, birçok konuyu tamamıyla noktalaması gerekiyor ve artık şu yol ayrımından da işaretleri okuyarak devam etmesi gerekiyor. Çünkü ne istiyor biliyor musunuz? Gerçekten de sizinle devam etmek istiyor. Yani ben burada neyi anlatmaya çalıştım size? Aklınızdaki kişi evet diyor ki biliyorum aramızda bazı aşılması gereken engeller var, güçlükler var. Ama ben bu engelleri aşarken de güçleneceğim. Gerekli dönüşümümü, gerekli arınmamı, her şeyimi yapacağım. Artık yol ayrımında olmak değil, bana sunulan işaretleri, mesajları daha iyi bir şekilde okumak istiyorum. Ve seninle aynı yolda, aynı frekansta devam etmek istiyorum diyor aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Bunu bekliyor, bunun olmasını bekliyor ama canım benim burası lokanta değil yani yemek önüne pişip gelebilir ama yani seni bekleyen insan da böyle pat diye senin karşına da gitmez. Senin gitmen gerekiyor. Ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar burada bir ruh eşi bağlantısı çıktı. Arkadaşlar bu insan diyor ki evet diyor biliyorum diyor. O benim diyor ruh eşim. Ve ruh eşimle biz zamanında aramızda çok büyük tartışmalar, kavgalar, zıtlaşmalar yaşadık. Ve öyle bir noktaya geldik ki artık yani gerçekleri ben ona karşı o kadar sert bir şekilde belki de aktardım ki hani ben buyum, ben yapamam, ben edemem. Belki de ruh eşi olduğunuzu ya da ikiz ruh olduğunuzu ya da onunla aynı birbirinize karşı aynı şeyleri yansıttığınız için bu insan bunları aslında reddetmiş de olabilir. Çünkü diyor ki burada ne diyormuş? Gerçekten diyor ona karşı ben diyor sesimi yükseltmek istemedim. Aslında onu kırmak istemedim. Aslında onu bir anda ortada bırakmak, onu terk etmek, onu böyle yokluk içerisinde bırakmak istemedim. Bunları yapmak istemedim çünkü burada ne varmış? Düşünüyorum diyor. Halen daha düşünüyorum diyor. Neyi düşünüyor? Sizin ne kadar güçlü, ne kadar kendinizden emin bir karakter olduğunuzu, kendi kendinizi ne kadar güçlü bir noktaya getirdiğinizi. Burada Koç, Yay, Aslan enerjisi var arkadaşlar. Çoğu belki de dişillerimiz Koç, Yay, Aslan enerjisine de geçmiş olabilir. Bu özgür, bağımsızlığına düşkün. Hani gelirsen gelirsin, gelmezsen ta Afrika'ya kadar yolun var. Ben öyle diyorum, siz istediğiniz gibi anlayın ama yorumlara lütfen topluluk kurallarını aşmayacak şekilde yorumlarda bulunun. Hani ben diyor özgür bir insanım diyor. Ben tahtımdayım diyor. Ben bir kraliçeyim diyor. Sen beni eleştiremezsin diyor. Ama diyor yeri gelirse ben seni rahat bir şekilde eleştiririm. Neyle ilgili eleştiriyor burada? Dişil enerji yansıdığı için söylüyorum. Daha fazla düşünme diyorsunuz siz ona. Düşünme. Düşünmenin herhangi bir şekilde ondan sonra sana faydası yok. Senin yapman gereken şey, bakın ilk iki taraftan sonra üçüncü kısımda olası gelecek düşüncelerinde siz onun beynine daha çok telepati ve enerji çekim yasası gönderiyorsunuz. Diyorsunuz ki bana karşı bu kadar soğuk davranmana gerek yok. Benim senden tek istediğim şey güçlenmen. Güçlü ol. Engelleri aş. Ailenin ya da ilişkinin sorumluluğunu al. Belki bu sizin eşinizdir, belki nişanlınızdır, belki partnerinizdir. Bunların artık sorumluluğunu güçlü bir şekilde ele almasını istiyorsunuz. O diyor ki benim beklentim diyor onunla devam etmek. Onunla herhangi bir şekilde yol ayrımına girmek istemiyorum diyor. Ve evet diyor ben burada yaptığım hataların farkındayım diyor. Onunla tartıştık. O aslında benim ruh eşimdi. Ben gerçekleri ona belki çok fazla ağır bir kelimeyle ondan sonra aktarmak zorunda kaldım. Onu bir başına çaresiz bıraktım. Bunun farkındayım ama diyor ben onunla da devam etmek istiyorum. Ve onun ne kadar kendinden emin, ne kadar özgür, bağımsız ve dediğim dedik otoriter bir kadın olduğunu, çok aklı başında bir kadın olduğunu, beni düşündüğünü, hatta burayı ona göre yorumluyorum şu anda ikinci senaryo olarak. Beni o kadar diyor düşündüğünün farkındayım diyor. Ben de onu düşünüyorum ve diyor benim diyor onunla aramıza giren diyor bu soğukluğun bitmesi için benim güçlenmem gerekiyor. Burada arkadaşlar güçlenmek, hani burada bu insan çok fazla çalışıyor olabilir. Gece gündüz çalışıyor, emek vermek zorunda kalıyor olabilir. Öte yandan bir baba olabilir ya da bir baba gibi olgunlaşmaya çalışıyor olabilir. Biliyorsunuz ailenin temelini dişi kuş kursa da, hani yuvayı dişi kuş kursa da baba da tabii ki de muhakkak ki erkek eril olarak da destek olmak zorunda. Ve artık bakın hep soğuk, hep soğuk, yani soğukluğu bitirmesi gerekiyor. Bu insan, yani burada aklınızdaki kişi şunu söylüyor. Ben ona karşı soğuk, mesafeli, işimde gücümde olarak herhangi bir şekilde bir şey kazanamam. Ve ben böyle yapmaya devam ettikçe tabii ki de bu insan ondan sonra beni eleştirme hakkına sahip olur. Bu kanıya varıyorsunuz. Aslında ortak frekanslar gibi geldi bana.
Tabii ki siz kendi yorumlarınızı aşağı yorumlar kısmına muhakkak ki bırakacaksınız eminim. Ve burada arkadaşlar gündemine bakıyorum bu kişinin. Gündeminde şu var. Ben artık diyor ilişkimi diyor bir koruma altına almak istiyorum. İlişkimi yaşayabileceğim diyor. Güvenli bir alan. Bakın ne kadar güzel resmetmişler. Yani herhangi bir şekilde hiçbir şekilde yangından, selden, başka kişilerin enerjisinden diyor etkilenmemesi için bunun için çaba vermeye çalışıyorum. Ve merak etmesin diyor, ben ona gerçekten de sadakatle bağlıyım ve o benim diyor gerçekten de duygularımı diyor açığa çıkartıyor. Ama diyor benim ona duygularımı sunmam maalesef ki biraz zor. Kalbimi biraz duygularımı açmaktan çekiniyorum. Niye çekiniyorsun? Kafana meteor atmayacaklar sonuçta. Her neyse. Aslında diyor zoru oynamamalıyım diyor. Duygularımı ona büyük bir sadakatle güzel bir şekilde diyor aktarabilirim. Ama ve lakin diyor. Hani diyor birlikten kuvvet doğar ama diyor. Ben aslında diyor aile olmak, kısıtlanmaktan korkuyorum. Hep aynı şey çıkıyor ya. Ay aklımızdaki kişi, daha doğrusu kolektifin aklındaki kişisi azıcık kendini değiştir ya. Aile olmaktan insan niye korkar ya? Aile olmak gibi güzel bir şey var mı? Aile olmak bana biraz zor geliyor diyor. Bu sorumluluğu almak diyor bana zor geliyor. Evet ama diyor bu zor gelse de diyor ben ilişkimi doya doya şöyle özgürce bütün engellerden, bütün ondan sonra nasıl diyeyim tehlikelerden bir arındırayım önce diyor. Önce bir güvenli bir alan oluşturayım diyor bu ilişkiyle ilgili. Ondan sonra zaten bir araya gelip o aile konusuna gireceğim diyor burada. Ve burada diyor ki evet diyor kendimi sorguluyorum. Aslında arkadaşlar bu kişi sizden bir adım beklemiş biliyor musunuz? Bakın burada da bir ruh eşi çıktı. Göstermek isterim. Burada da bir ruh eşi çıktı. Burada da ikiz alevler çıktı. Aa, ruh eşlerine gidecek herhalde bu açılım. Olsun arkadaşlar, siz Allah'ın izniyle bir an önce güzel bir şekilde, kalıcı bir şekilde bir araya gelin de ikiz alev, ruh eşi, ruh ikizi olmanız biliyorsunuz beni pek bağlamıyor. Diyor ki evet diyor, biliyorum diyor. Biz onunla diyor ikiz aleviz, ruh eşi bir bağlantımız var. Emin olsun diyor, ben gerçekten de burada oturuyorum diyor. Oturuyorum. Hiçbir şekilde yaramazlık yapmıyorum. Sadece ona karşı o kadar diyor sert kelimeler kullandım ki diyor. O kadar çok aramızda diyor tartışmalar, ayrılıklar oldu ki diyor. Bunun sebebi olduğum için diyor. Bu insan da benden uzaklaştı ve o uzaklaştıkça diyor ben burada kendimi daha çok sorguladım diyor.
Neden böyle bir şeye sebep oldum? Ruh eşimi kaybettim. O benim diğer yarımdı. Bunun sorgulamasını yapıyor. Ne bekliyorsun dedik. Adam tuttu burada, adam dedim. Belki de kadın, bilemiyorum. Derdini anlattı. Ve diyor ki evet, aramıza maddi konular girdi, parasal konular girdi. Ben ona karşı hak ettiği değeri veremedim. Ona ondan sonracığıma konuşamıyorum arkadaşlar, lütfen özür diliyorum. Ben diyor ona diyor hak ettiği değeri, evet para dünyasıdır bu ama değerdir yani, materyal bir şey. Para demek değer demek. Hani burada diyor ki ona hak ettiği değeri vereceğim. Onunla diyor tekrar yeniden bir başlangıç yaşayacağım. Değnek enerjileri çok fazla var arkadaşlar. Yani değnek ateş elementini enerjileri çok fazla yansıdı buraya. Hani illa koç, yay, aslan olmak zorunda değilsiniz. Bu enerjiyi çalıştırıyorsunuz olarak alabiliriz. İsteyen almayabilir. Ben diyor ona hak ettiği değeri vereceğim. Onunla bir dünya, onunla bir gelecek burada artık istiyorum. Beklentim bu yönde ve artık bu ilişkiyle ilgili gereken çabayı da vereceğim, eforu da sarf edeceğim ve onunla aynı frekansta olacağım. Bakın bir taraf eril, bir taraf dişildir burada. 22 zaten hem ruh eşi hem ikiz ruh yolculuğu. Burada diyor ki gereken çabayı vereceğim. Sadece az bir ponçik diyor, bir engelim kaldı. İnşallah. Ve duygularına bakıyoruz. Arkadaşlar bu insan pişman. <laughs> Pişman olması hoşuma gitti, yalan söyleyemeyeceğim. Pişman. Çok fazlasıyla pişman, üzgün, sizi üzdüğünün, kırdığının çok fazlasında farkında. Bunu farkındalığına varması çok çok hoşuma gitti. Çünkü bakın eli yüzünde kös kös düşünüyor. Ben diyor nasıl onu üzdüm, nasıl kırdım, nasıl onun kıymetini bilmedim. Ben artık diyor kendimi, yaşadığım süreci, onunla olan ilişkimi, bağlantımı gerçekten de çok detaylı bir şekilde inceliyorum. Ve onunla gerçekten de bu tamamlanmayı yaşamak istiyorum ve onunla diyor mutlu olmak istiyorum diyor. Hani pişman ve sizinle bir araya gelebilmek için kendini inceliyor. Kendini mercek altına yatırmış, kendisini değerlendiriyor. Ve devam ediyoruz ama devam etmeden önce bir yudum kahvemden alacağım. Çok özür. Ay mikrofonu da kontrol ettim. Ve diyor ki ben diyor aslında onunla yeniden başlayacağım. Bakın kendinden çok emin. Artık diyor aramızdaki diyor bu bağlantıya, bu sevgiye, bu aşka diyor yeniden başlamak istiyorum diyor. Çünkü diyor ben ona diyor gerekli çabayı göstereceğim. Ona bir çapa atacağım diyor. Onun için emek vereceğim diyor. Çünkü diyor biliyorum ki diyor aramızda diyor çok kuvvetli aşk, sevgi, tutku iksiri var diyor. Biz birbirimizi gerçekten de çok büyük bir derecede diyor etkileyebiliyoruz. Ve ben eminim diyor. Ben bu ilişkinin diyor yapısını, inşasını yeniden oluşturacağım. Harika konuştu.
Ve burada arkadaşlar son olarak sizi evlendiriyorum. <laughs> Bakın burada bir değnek üçlüsü kararını vermiş. Size doğru geliyor. Sizinle artık bir anlaşma, uzlaşma içerisine giriyor. Ve hayatında artık sizinle devam etmek istiyor. Çünkü artık aşılacak engeli kalmamış bu insanın. Ve burada diyor ki evet diyor, ben diyor onunla gerçekten bir araya gelmek istiyorum. Onunla bir araya gelmek istiyorum. Çünkü şans ve yıldızlar, gökyüzü, her şey bizden yana. Ve ben ona bütün diyor duygularımı, bütün aşkımı sunmak istiyorum. Ve artık diyor kaderde diyor yeni bir döngü başlatıyorum. Ben artık geliyorum diyor. Peki beklentin ne dediğim zaman sadece şunu söylüyor. Beni diyor çok eleştirdi diyor. Eleştirirsin burada yani o kadar sivri dilli konuşmuş, o kadar çok sizi böyle perişan ortada bırakmış ki. Soğuk davranmış resmen. Bazı şeyleri gizlemiş. Neyi gizlemiş arkadaşlar? Belki de bu insanın kötü bir alışkanlığı vardı. Belki çok alkol içiyordu, belki çok sigara tüketiyordu, belki çok çapkındı, belki evliydi de onu gizledi, bilemiyoruz. Sadece uzaklık mesafesi. Belki de arkadaşlar bu insanla siz sosyal medya üzerinden de tanışmış olabilirsiniz. Hani size evet ben de orada oturuyorum yalanı da söylemiş olabilir. Bir şeyler gizlemiş ve ama ve lakin ne yapıyor? Artık dile getiriyor. Yani dönüşüm içerisinde olduğu aşikar. Ve diyor ki çalışıyorum diyor, çaba gösteriyorum. Çaba gösterdiği şey neymiş? Burada arkadaşlar habire ondan sonra sonsuz gücü, sonsuz aşkı size sunmak için çalışacak. Ve bu insan tek başına olarak gözüküyor. Ve artık ne yapmak istiyor arkadaşlarım burada? Daha fazlasıyla sizsiz yalnız kalmak istemiyor ve sizi de daha fazlasıyla yalnız bırakmak istemiyor. Çünkü bakın burada ne var? Çalışma, çabalama, emek vermesi gerektiğinin farkında. Ve emek vermekten de artık kaçmıyor arkadaşlar. Artık diyor yalnız, biçare, öksüz diyor, kalmak istemiyorum diyor. Her şeyin farkındayım diyor. Ne o bensiz ne ben onsuz yapamıyoruz artık diyor. Yetti gari diyor. Gerçekten hani şaka olarak takılmıyorum. Gerçekten bunu söylüyorum. Sizi daha fazla yalnız bırakmak istemiyor. Yalnızlığa gömmek istemediği için de burada çaba vermesi gerektiğinin farkında. Ve merak etme diyor. Ben tek başımayım. Ve artık diyor dönüşümlerimiz tamamlanmaya başlayacak biiznillah diyor burada aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Peki bu güzel mesajları kabul ediyoruz. Buradaki güzel mesajları, olumlu mesajları kabul ediyoruz. Unutmayın arkadaşlar, hatim indirmiyoruz. Ve onun dışında şurayı bir toparlayalım. Mesajlarımızı da aldık. Ek mesajlarımızı da alalım. Şimdi şurayı toparlayalım hemen.
Çok kart seçince de toplaması da biraz zorluyor beni. Neyse. Canınız sağ olsun. Şuraya hangi kartı koyayım? Şu değnek dörtlüsünü koyayım. Bu enerji an itibariyle Allah'ın izniyle güzelce bir çalışsın. Şuradan. Evet. Başka ne söylemek istiyorsun aklımızdaki, kalbimizdeki kişi? Bu arada aklımda, kalbimde kimse yok. Sizin için niyet alıyorum, unutmayın. Elçiye zevali olmaz. Bakalım başka ne diyecek bize? Başka ne diyorsun şekerim? Oo arkadaşlar diyor ki aramızdaki tutku ve aşk o kadar diyor kuvvetli ki diyor. Seninle bir araya geldiğimiz zaman böyle kıvılcımlar havada uçuşacak diyor. Wow, güzel. Başka ne diyor? Ben artık diyor bütün diyor beni diyor alıkoyan bütün enerjilerden, bütün durumlardan diyor sıyrılıyorum. Artık diyor sensiz olmak istemiyorum diyor burada. Ve artık diyor bütün karmik bağlarımdan tamamıyla arınmak, o dönüşümümü tamamlamak ve seninle olan birlikteliğimde tekrar bir şansımı denemek istiyorum diyor. Peki buradan da bir mesaj alalım. Buradan da bir mesaj alalım. Karmalarını bitiriyor. Karmalarını bitiriyor arkadaşlar. Karmalarını. Oo, çok güzel arkadaşlar. Burada diyor ki ben diyor imparatoriçeme doğru gidiyorum. O benim her şeyim diyor. Bolluğum, nasibim, kısmetim, çoğalmam, sebebi varlığım diyor. Wow. Ay inşallah buradaki yorumu yaşayın. Ve arkadaşlar bakayım bu neymiş? Solar plexus. Bakın arkadaşlar. Burada da bir dönüşüm var. Ben diyor ona gidebilmek için diyor artık diyor buradaki şifayı çalıştırmam gerekiyor. Ve dönüşümümü de tamamlamam gerekiyor. Yani artık her şeye diyor sil baştan yeni baştan başlamam gerekiyor ve öyle de yapacağım diyor. Çünkü artık diyor bu ermişlik diyor yolculuğum bitti. Ben tamamıyla ne yapmam gerektiğinin farkındayım. Son bir tane daha. Ve arkadaşlar bu insan size doğru geliyor. Geliyor gelmekte olan. Geliyor geliyor diye diye bu aklınızdaki kişilerin hepsini sizlerin ayağına getireceğim inşallah. Allah'ın izniyle. Çünkü ben o şekilde enerjimi çalıştırıyorum sizler için. Peki, okey. Bir de arkadaşlar 3 tane soru, 3 tane cevap yapalım. Ondan sonra da videomuzu kapatalım. Geçen sefer yapmamıştık. Bu sefer bir yapalım. Da sanki Lenormand'ın da vermek istediğim mesaj var.
Alalım. Çok gözüme takıldı çünkü. Hadi buradan da bir iki cümle söyle bakalım. Artık diyor kendimi kapattığım yerden çıkacağım diyor. Yalnızlığa mahkum olmak istemiyorum diyor. Ve diyor sana doğru gelmek istiyorum. Seninle birlikte bir yuvam olsun istiyorum diyor. Başlarda ne yapmıştı bu? Korkmuştu o sorumluluğu almaktan. Şimdi diyor bak yuvamız olsun. Çünkü ben diyor sadece seni istiyorum. Ve senin diyor beni beklediğini biliyorum diyor. Boşu boşuna diyor uğraşma. Sen beni seviyorsun diyor. Peki. Bu güzel mesajlarımızı da aldık. Şimdi arkadaşlarım 3 soru 3 cevap. Siz sorularınıza güzelce bir odaklanın. Bir soru için 3 cevap da alabilirsiniz. 3 soru için de ayrı ayrı cevap da alabilirsiniz. Tamamıyla sizin o güzel kalplerinize bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar kaç açılımdır sizlerden rica ediyorum. Diyorum ki açılım konuları yazar mısınız? Hani çoğu arkadaşımız yazdı ama biraz daha çoğalsın diye bekliyorum. Hadi bakalım kolektifin soruları, kolektifin cevapları. 1, 2, şu 3. İsterseniz burada videoyu durdurabilirsiniz. Ay bu kartların da yaldızları dökülüyor. Tövbe tövbe. Siz odaklanın. Ben yine bir yudum kahvemden içeyim. Açıyorum. Evet. Birinci cevap evet. İkinci cevap fırsat. Üçüncü cevap sevindirici büyük değişiklikler. Birincisi evet, ikincisi fırsat, üçüncüsü sevindirici büyük değişiklikler. Biz dedik ki, sorduk ki aklınızdaki kişiye ne bekliyorsun, ne olmasını bekliyorsun? O da diyor ki dönüşümümü tamamlamayı bekliyorum diyor. Dönüşümümü tamamlamak için diyor sürecimi ilerletiyorum diyor. Vallahi hakkınızda en en hayırlısı olsun arkadaşlarım. İnşallah bir araya gelirsiniz. İnşallah mutlu, mesut, çok güzel bir şekilde devam edersiniz. Bu arada dediğim gibi yapmamı istediğiniz açılım konuları varsa aşağı yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Güzel yorumlarınızı değerlendirmenizi bekliyorum. Rencide edici, hakaret dolu, küfür dolu kesinlikle yorumlar yazmamanızı rica ediyorum. Onun yerine güzel tatlı bir dille eleştiride bulunabilirsiniz. Ve bunun dışında artı parantez arkadaşlar, bu ücretsiz danışmanlıklardan, rehberliklerden daha fazla güzel güzel mesajlar alıp buradaki pozitif mesajları hayatınıza daha fazlasıyla çalışmasını istiyorsanız eğer Aşağı abone ol tuşundan abone olup bildirimlerin tümünü açıp buradaki hoşunuza giden açılım videolarını da sosyal medya hesaplarınızda gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Evet, sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.